Şimdi bizim chatimizin şöyle bir özelliği var. Naiflik, nezaket ve şerefsizlik bizim üç huyumuzdur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Tam değil o zaman artık.
Nano kel adam artık.
<laughs> Nana ama.
<laughs> Nono mu nano mu ne bileyim öyle bir şey herhalde. Yok ya ben geri getir.
Parayı mı buldu da gitti? Ne oldu?
Ya para diyor iyi diyor ama yok ya yine öyle şey. O kel adam abim aslan abim benim ulan var ya. Oğlum bu adam hakkında herkes düzgün konuşsun ha. Oğlum bak bu adamı terbiyesizlik yapmayın. Nereye giderse gitsin canımızdır o, abimizdir o bizim.
Çok çok.
Kaçtık ya. Bak bazı şeylerin şakası yapılınmaz. Bazı şeylerin mizahı yapılınmaz Kaştika. Rica ettim. Tabi bu böyle söylemedim yani. Abicim dedim lütfen siktirip gider misin dedim.
Gel.
Adam söz haklı bu arada. Ben gidiyorum lan, ben gidiyorum, bekle.
Gel tekim zaten gel ya.
Bekle.
Abi gitme.
Bekle. Bekle.
Gidersen yanarız.
Öleceksem tamam.
Yok.
Kanka gel gel.
Öleceksem tamam. Sıkıntı yok.
Abi.
Şu gitarı benim siktir olup gideceğim. Gel. Gel.
At gitarı.
Gel.
Kurşun yedin ey sol yanında.
Bizi öldüren Animomus Boy ve Dat ekibi. 3 kişi bizi kalleşçe öldürdüler. Kalleşçe öldürdüler bizi. O gruba intikam yemini yapıyorum. O gruba intikam yemini ediyorum.
Eve girdi mi? Vallahi de.
Kafalarına sıkacağım. Hoş geldiniz. Bu arada biz birazcık kendimizden bahsedersek şöyle. Biz rap müzikle ilgileniyoruz. Genelde rap müzik şarkıları dinliyoruz. Alternatif ve cover şarkılar bizim çok hoşumuza gidiyor. Ve oyun oynamak istiyoruz.
Anne! Bu da bitti.